Fikrinizi söylemekten çekinmeyin. Siz siz olun, can sıkıcı konulara girmeyin. Bazıları bunu bir şey ulaşmak için taktik olarak kullanırlar. Bazı kişiler karşısındakine insanı incitmek, yaralamak istedikleri için fikirlerini açıkça söylemekten kaçınırlar. Kimisi de bir anlaşmazlık çıkacağından korktuğu için kendi bakış açısını, duygularını açıklayamaz. Siz cesaretli olun. Düşündüklerinizi, hissettiklerinizi açıkça söylemek cesaret işidir. Kullandığınız cümleleri iyi seçin. Doğrudan ayrılmayın. Gerçekten asla kapatmayın. Doğruları söyleyin. Açık konuşun, güven uyandırın. İnsanların ruhuna hitap etmek sanattır. Unutmayın. Sizi siz yapan siz olacaksınız.
Sekreter Dergisi.